Topladın başımıza yığdın la.
Benim olduğum yerde yürüyüş olamaz kardeşim.
Sen ne anlatıyorsun şey şeyden çıkan.
Böyle game olur lan, git sakalını kes bari amına koyayım.
O buzdan, o buzlardan işte o buzlardan
Ya kardeşim git de bir tanga falan giyin de gel ya.
<laughs> O zaman belki olur değil mi?
sen diyorsun canım sana yakışır. Sen şişkosun ya o kalçaların gözükür.
Kardeşim git şu sakalını bir sakalını bir jilete vur, saçını üçe vur, öyle gel, tamam mı?
Benim bedende yoktur.
Ben de arkanı jilete vur daha güzel olur.
Belki o zaman alırım.
Daha rahat girerler tertemiz. Bir de yağ dök üstüne tamam.
Ya harbi sen veriyor mu ya?
Git şu götünün kılını al öyle gel hadi.
Benim sana söylediklerimi bana söyleme ya. Çok ucuzsun.
Kanka patatesli salata yiyorsun amına koyayım. Böyle game mi olur ya?
Gözünü kimsenin bak. Ne yiyorum?
Mercimek çorbası mı içiyorsun? Ne o?
Yok similya çorbası sever misin?
Ya sen kimsin? Baban Vanlı, ad- annen Erzincanlı. Sen niye öyle şeyler yiyorsun ya? Özenme şu batıya
Hmm, gayet.
Terbiyeli konuşun lan.
özenmeyin kardeşim.
Milletin ailesi var köpek. Orospu çocukları.
Ya siktir git seni de sikerim teyze ha.
Bir kavat.
Amına kodum.
Pezevenk.
Siktir lan.
Karısını çocuğunu satan.
Amına